RakipCo, powered by John Amin Vermes.
Merhaba arkadaşlar. İlk kayıt mikrofonumu almış bulunuyorum. Amazon üzerinden satın aldım. BoyaLink M1S modeli. M1 modeliyle benzerlikler göstermekte. Gördüğünüz gibi karton kutu içerisinde Amazon'un kendisinden satın aldım. Birlikte kutu açılışını yapacağız, inceleyeceğiz. Bakalım ne çıkacak içerisinden. Görmüş olduğunuz gibi kutusu bu şekilde. Şu an kutuya baktığımda M1 modelini görüyorum. Fakat benim satın aldığım resimlerde M1S modeli gözükmekte. Çok bir fark yok aralarında. Çıkış yılları farklı. M1S modelinin çıkış yılı 2023. Diğeri ise 2021 olmalı. Burada görebiliyorsunuzdur. M1S modelinde bu 65 Hz 18 kHz yerine 50 ve 20.000 kHz arasında. Yine M1S modelinde buradaki direncimiz 600 ohm olarak gözükmekte internetten verilerine baktığımızda. Şöyle şurada bir garanti etiketimiz var. Ben de ilk defa kullanacağım bunu. İlk kayıt mikrofonum olacak. Birlikte deneyimleyeceğiz. Normalde fiyatı internetten baktığınızda 800 ila 1000 lira arasında değişmekte fiyatları. Amazon'da şu an kendisi 571 TL olarak gözükmekte. 100 TL indirim kuponuyla 471 TL siz de benim gibi satın alabilirsiniz. İçerisinden garanti kartı ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir de şöyle bir plastik ama deri görünümlü bir taşıma kabı bulunmakta. Birlikte çıkartalım içerisinden. 6 metre uzunluğu var kablosunun. Şöyle kalite sertifikası, nem tutucusu, adaptörü. Evet, belirttiğim gibi ben M1S modeli olarak resimlerde görünen buydu. S modeli aldığımı düşünüyordum ama gelen kutu zaten gördüğünüz gibi M1 modeli geldi. Orijinal ürün olduğunu düşünüyorum. Umarım bir sorun yaşamayız. Eğer sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa Amazon üzerinden ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mikrofon kısmı, kablo kısmı 6 metre. Diğer de yanında aksesuarları olarak açalım birlikte.
Rüzgar tutucusu. İçerisinden pil çıkmıyor diye yazıyor ama benim baktığım <laughs> açıklamalarda içerisinden LR44 pili de geliyor. Bir adet adaptör diğer kayıt cihazlarını kullanmak için ve bir adet de yaka klipsi gördüğünüz gibi gelmekte. Ürünümüz bu şekilde. Aldığım linki ben açıklamalara koyacağım. Eğer siz de satın almak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında denedikten sonra tecrübelerimi de sizlere aktaracağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.